Bugün ne çekiyoruz? Akinator. Birincisini çektik. Ve ikincisi. Bir dakika arkadaşlar. Ve bir öncekiyle Reymen'le Furkan'ı bilemedi. Furkan bilemedi. Onları sormayacağım. Ümidi'yi soralım mı? Karakterin kızım hadi. Bilmiyorum ben Ümidi'yi. Fazla karakterin Türk mü? Ay. Karakterin şu an bir takımda oynamakta mı? Bir takımda oynamakta değil. Yeah. Yeah. Karakterin bir takımda mı? Arkadaşlar size bir şey diyeceğim. Demiyor. Bir şey. Oyun videosu çekiyoruz GTA 5. Kız çocuğu yok. Erkek. Çekem hayır, hiç çekmez. Hiç nasıl ilgisi var mı? Yok. Hayır. Enes Batur ilgisi var mı? Hayır. Kızıl saçlı mı lan? Böcekler bir alakası var mı? Karakterin böceklerle ilgisi. Estağfurullah, böceklerle ilgisi ne olacak? Bilmiyorsam da bilmiyoruz yazdım. Ama Roblox'a ilgisi yok ya, hiç yok. GTA 5. Aa, tam dediğim gibi. Gözlüklü değil. Ve dırırım. Bıyığı var mı? Var mı bıyığı? Var. Twitter yayıncısı mı? Twitter yayını yapıyor mu bilmiyorum. Ben hayır. Hayır. 19. soru oldu. Bilmiyorum ya. Fazla bilmiyorum. Saçları kıvırcık olmasıyla ne alakası var? Hayır. Düz. Siyah mı? Kahverengi mi neydi? Akşam. Hayvan besliyor mu? Hayır. Evli mi? Evli. Evet. Hayır hayır. Evet demek lazım. Çalıyorum hayır. Ay hayır hayır. Bir dakika var. Arkadaşlar bir dakika. Aklımda öyle bir fikirler geliyor ki bir sürü var lan.
Ben bunları 3 tane video çekeceğim. Birincisini çektim. Hayır çekmiyor. 30. Bak ilk defa bunu bilemeyecek ya. Of. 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 Akşam eva. Akşam merhaba. Evet. Hadi yani artık bil ya. Bak bilecek mi sorusu bilecek. Hadi güveniyorum. Bak ben Aksaray. Hayır. Bilecek bilecek bak bak. Tokur diye öne gidecek. Ta video 4 dakika mı? Ben de sırtımı kaşıyorum bu arada. Hadi. Ve biz nasıl sorduk? Umidi. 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 Bu kim lan böyle? Hayır. Buna da çarpadı. Akşam ben bir dakika geleyim. Akşam merhaba. Arkadaşlar bir önceki videola bu videola 3 tane şey bilemedi ya. Bir tane bildi, onun Enes Batur, o da normal. Furkan'ı nasıl bilemedi? Hadi ya, sıradaki kim? Sen. Yani sen olarak Akinator'u soruyorum. Ben beni bilemem. 5 abonem var ya. Hiç kimse takip etmiyor ki beni. <laughs> Sen Akinator. Hayır hiç çekmedi. Çocuğu var mı? Hayır ya. Evli bile değil. Kadın hayır. Aa! Oğlum ne var aklımda? Arkadaşlar benim aklıma mükemmel bir fikir geliyor. Bir dakika. Lan 4 video çıkacak. Hızlı bile he. Bak 4 video çıkarsa. Bir günde 4 video. Biz kimi soruyorduk lan? Evet sen YouTuber sayesinde ünlü oldun. Bilmiyor musun Akinator? Birisi bir çekmeye başladı. Ha, hayır sana ilgili yok. Büyük ihtimalle her şeye hayır diyecek. Baksana sen hiçbir şey yapmıyorsun ki. Sen. Hayır seni biraz daha. Oha bir şey daha geldi aklıma. Lan ben aklıma geldikçe yazıyorum arkadaşlar, bu kaç video olacak?
6 video falan. Senin YouTube'un bile yok. Varsa bana söyle de. Karakterin sakal ve bıyığı var mı bakayım? Var. Kendine bakarak öğrenebilirsin Akinator. Gözlük takıyor musun takmıyorsun mu? Akşam. Neyse. Bir şey yok. Hayır dedik ya. Al. Akşam ben geri yapıp geliyorum. Akşam. Demin de elim bahsi görmüşsünüzdür. Arkadaşlar ses gelirse kardeşim. Hadi bunu pas geçiyorum ya. Aman. Marul kafa. Kafa arkadaşlar, bir de marulu var. Marul kafa. Marul kafa. Erkek mi? Evet lan. Marul kafa. Karakterin çocuğu var mı? Var mı? Hayır. Akşam merhaba. Hayır çekmiyor arkadaşlar. Ya seni soruyoruz. Koskocaman sen bilmiyor musun kendini? Evet diyoruz ya. Arkadaşlar bak. Ve basınca yanlış söylediyseniz geri alıyor. Hayır bak. Bunu 30 soruyla bilemez. Bak çok geri atacak. Evet. Senin bir YouTube'un bile yok ya. Var. Görmüyor musun kendini? Baksana. Bıyığın var. Sen gözlük takıyor musun? Takmıyorsun. Oyun videosu çekiyor mu? Hayır. Ay ay. Geri alayım. Arkadaşlar size bir şey diyeceğim. Çekmiyor. Senin TikTok'un var mı? Yok. Bilmiyorum ama ben TikTok kullanmıyorum. Evet, gerçek adını tanıyorsun. Akinator, Akinator. Hayır. Arkadaşlar bunu da mı pas geçeceğiz? Karakterin gerçek mi? Hayır. Evet bak bildi. Ben bir kere sormuşum. Bilmiyorum. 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 Bak ya bak nasıl bildi. Akinator. İnternet akıllı adamı. İnternetin akıllı adamı. Akşam gelmedi. Fotoğrafım yok ne? Akşam bunu bildi. Bunları da kırdım. Buna tik atalım. Nereye gitti? Burada. Oo, sen tik. Aa, biz marul kafayı soruyorduk.
Boşver. Seni sormuş oluyoruz ve tik. Ha buradaymış lan, video gitti sandım. Marul kafa arkadaşlar. Mayı kafam mayı. Akşam marul kafayım ben. Akşam benim kafam var. Marul bir de. Espri. Hiç espriye benzemiyor. Bu ne böyle ya? Çok istemez. Lan bu neden ters? Akşam ne yapıyorsunuz? Akşam Brawl Stars çekeceğim. Akşam like atın. Akşam abone olmayı unutmayın. Akşam çok like gelsin bu videoya. Akşam TikTok şey gelsin mi yani, TikTok değil de. Neydi? Efekt, Berat Ali komik montaj. Mesela gibi şeyler. Akşam ben kapatıyorum. Hadi bay bay. Agas Bro bye.